Elektrikli arabaların kış gerçekleri. Alman Otomobil Kulübü ADAC, 25 elektrikli araç modelini gerçek kış koşullarında teste tabi tuttu. Sonuçlar çok şaşırtıcı. Mercedes-Benz EQS 450 Plus 600 kilometrelik etkileyici menziliyle birinci çıktı. Lucid Air GT EUD ve Porsche Taycan gibi diğer üst düzey modeller de sırasıyla 518 kilometre ve 504 kilometre menzille takip etti. Ancak tüm elektrikli araçlar aynı performansı gösteremedi. Toyota bZ4X, MG4 ve Volvo EX40 gibi modeller sırasıyla sadece 233 kilometre, 254 kilometre ve 285 kilometre menzil sunabildi. Peki bu fark neden kaynaklanıyor? Soğuk hava, pil performansını önemli ölçüde etkiliyor ve ısıtma için enerji tüketimini artırıyor. Bu da aracın menzilini etkiliyor ve kış sürüşünü birçok elektrikli araç sahibi için zorlu bir hale getiriyor. Bu nedenle bu kış bir elektrikli araç kullanıyorsanız menzil beklentilerinizi yönetin ve şarj duraklarınızı akıllıca planlayın. Bilgi sahibi olun, hazırlıklı olun ve sürüşün keyfini çıkarmaya devam edin.